Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım.
Huzil affa, affı tut, affı al. Yani insan ilişkilerinde kolaylık yolunu seç. Başkalarına külfet ve meşakkate sokacak tutum ve davranışlardan kaçın. Beklentilerden, yani zorluk ve sıkıntı gibi beklentilerden uzak ol. Bir adam sana karşı bir yanlış yapıyor. Ee, bunun e, af edilmesi e, kolaylık tarafının seçilmesi demektir. Külfet ve meşakkatten seni de karşıdakini de kurtarmak demektir. Yani af, kötülük ve haksızlık eden, suç veya günah işleyen birini bağışlamak. Elinde imkan var, istersen cezalandırabilirsin. Kendi imkanlarınla veya devlet imkanıyla, yargı yoluyla cezalandırmıyor, bundan vazgeçiyorsun. İnsanları suç ve hataları sebebiyle cezalandırarak sıkıntıya sokmak yerine onları affederek, bağışlayarak rahatlatmak, seni rahatlatmak olduğu gibi elbette ki karşı tarafı da rahatlatmaktır. Esas manada af budur ve bu af sonuç itibariyle sana da karşındakine de bir e, kolaylık olarak, külfet ve meşakkatten kurtarıcı olarak dönecektir. Ha bu sana haksızlık yapanların cezalandırmama, bunun yanlış olduğunu söyleme değil. Cezalandırabilirsiniz, hakkınızdır. Ama o yol biraz sıkıntılı bir yol diyoruz. Meşakkatli bir yol. Sen kendine de bir iyilik yap. Kolayı seç ve affet. Ona da bir iyilik yap. Nihayet o da sıkıntıya düşecektir. Eğer insansa yaptığın bu iyiliğin, bu kolaylığın farkında olacak ve içten içe veya hem içten hem de dıştan sana teşekkür edecek, minnet ve şükran duyacak.
Af kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bazen malın ihtiyaçtan fazlasını muhtaç olanlara vermek anlamında da kullanılıyor. Mesela sana enfali soruyorlar, neyi sadaka vereceklerini söylüyorlar. De ki af, yani ihtiyaçtan fazlası. Bu anlamı tercih edenler ayetin daha sonra zekat ayetleriyle neshedilip edilmediğini tartışmışlar ama Allah alem neshe gerek yok diyen insanların da şey yok, geçerlidir yani. Zekat hakkındaki ayetler mali ibadetin asgarisini tespit ederler. Daha fazla vermek teşvik edilmiştir ve sınır yoktur. İşte af en fazlası miktarını gösteriyor. Bu ikisinin arasında yapılan iyilikler hep şükran, şükrana şayan. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim örneğimiz ya, af konusunda da bizim örneğimizdir. Kul başkalarının hatalarını affettikçe Allah onun izzet ve şerefini yüceltir diyor sevgili Peygamberimiz. Müslim'in ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte. Bir insan ne kadar affedici olsa bunun gününü görür. Sevgisi artar, toplum içinde efendiliği büyür ve izzeti, şerefi, onuru o nispette yüceleşir. Yani hatırı sayılır bir Müslüman olur. Çünkü kolay değil değerli kardeşlerim. Yani insanın nefsiyle iyi bir mücadele etmesi, iman, ahlak bütünlüğü içerisinde güzel bir kıvama erişmesi gerekir. Bunu yapabilmek için. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman sanki hep aftır yani. Özellikle de Mekke döneminde Peygamberimize ne kadar büyük terbiyesizlikler yapıldı. Sözlü sataşmalar, fiili sataşmalar, hakarlar, küfür, hakaretler, küfürler, darpler, şiddet kullanmalar, gözünün önünde arkadaşlarına eziyet ve işkence etmeler, ambargo kurmalar, nihayet suikast planlamalar. Yani vatanını terk etmek, Medine'ye hicret etmek zorunda kaldı. Ashab daha evvel iki defa Habeşistan'a hicret etmek zorunda kaldı. Sonra gün geldi, intikam alacak imkan eline geçti Peygamberimizin ve karşısına dizildiği zaman o suçlular af etti. Af etti ve düşmanları tarafından sen ne değerli bir kardeşsin övgüsünü aldı.
Düşmanlığın kökünü kazıdı bitirdi. Gerçek bir barışa erdi böylece. Medine'de de az sıkıntı çekmedi Peygamberimiz. Mesela kendisini sihirleyen bir Yahudi münafık var, Lebid. Peygamber Efendimiz rahatsızlandı, acı çekti. Sonra Allah Celle Celaluhu onu kurtardı. Kul eûzü bi rabbil felak ve kul eûzü bi rabbin nas ayetleri nazil oldu. Onlarla okuyarak Peygamberimiz şifa buldu elhamdülillah. Ama o Yahudi'yi cezalandırmadı. Biliniyordu onun yaptığı. Hatta Hazreti Ayşe annemiz kızdı ona karşı ve ya Resulallah dedi, bu ya bu, bu sihir yapan kimseyi tutsan, önce bir teşhir etsen, rezil rüsvay etsen ve cezalandırsan olmaz mı? Peygamberimiz dedi ki Allahu Teala bize şifa verdi. O dertten kurtardı. Ben de şimdi onu cezalandırırsam insanlar ürkecek, korkacak, efendim, şer ve kötülük yayılacak. Benim bir zararım olmadı ki bunda. Çok şükür rahata kavuştum. Gerek yok dedi Hazreti Ayşe annemiz. Hayber fethinde de biliyorsunuz. Fetihten sonra Yahudiler Peygamberimizi zehirlemek istemişlerdi. Önüne bir zehirli yemek kondu. Allah Celle Celaluhu Peygamberimizi bildirdi o yemeğin zehirli olduğunu, yemedi. Bir lokma almıştı Cebrail Aleyhisselam. Ya Resulallah yeme o zehirli dedi. Peygamberimiz çıkardı. Sordu Yahudilere. Hepsi korkuyla başlarını yere eğdiler. Çünkü ülkelerini fetheden muzaffer bir komutan, bir devlet başkanına suikast ölüm cezası demekti. Ama Peygamberimiz onları da affetti. Hatta bu yemeği bizzat yapan kadını da affetti. Diyecekler ki o kadını daha sonra cezalandırdılar. <coughs> Evet. Peygamberimizle beraber sofraya oturan Müslümanlardan bir tanesi, bakın büyükler başlamadan yemeğe başlanmaz. Çok acıkmış demek ki o sahabe efendimiz. Peygamberimizden önce bir lokma aldı, yedi. O kurtulamadı. Peygamberimiz bu zehirlidir dedi. Kimse yemedi yemeği. Fakat o yemişti. O vefat etti. Onun ye, isteği üzerine akrabalarının o kadını kısas ettiler. Ya Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, değerli kardeşlerim, her suç işleyeni cezalandırsaydı bu kadar çok sevilmez ve İslam davası bu kadar kolay yayılmazdı. Hatta biliyorsunuz Beni Mustalik gazvesinde Peygamberimize çok büyük hakaret ettiler. Ensar ve muhacir birbirine düşürmek istedi münafıklar. İş o kadar ileriye götürdü ki Abdullah bin Übey Es-Selul, besle kargayı oysun gözünü dedi. Aç susuz geldiler, adamları yedirdik, içirdik. Şimdi efendim bizi öldürmeye kalkışıyorlar. Bir kavgayı bahane ederek böyle söylüyorlar. Ve şu çok çirkin sözü söyledi. Medine'ye girerken şerefliler şerefsizleri şehre sokmayacaklar. Şerefliler diye kendini, şerefsizler diye muhacirleri, Müslümanları kastediyorlar. Birisi Peygamberimize onun dediğini anlattı. Çağırdı Peygamberimiz, inkar etti. Alçak münafık, yalancı, sahtekar, kişiliksiz adam. Karaktersiz, şahsiyetsiz. Bir de lider olacak şununla. Münafık. Ama ayet geldi. Söylediğini bildiren. O zaman aslan gibi bir oğlu vardı onun. Ya Resulallah, durun meydana çıktı, babamı öldüreceksiniz. Müsaade edin ben öldüreyim. Çünkü onu bir başka Müslüman öldürürse o Müslümana karşı yan bakabilirim. Ne mi lazım? Ben öldüreyim de kimseye kinim olmasın dedi. Peygamberimiz buyurdu ki babanı öldürmeyeceğiz. Hazreti Ebu Ömer Efendimiz ya Resulallah müsaade, müsaade buyur dedi. Hayır Ömer. Ama ya Resulallah deyince dedi ki ya Ömer, henüz Müslüman olmamış çevredeki Arapların Muhammed ashabını öldürtürüyor diye propaganda yapmasını istemem. Yani bu İslam'ın yayılmasını etkiler. Şimdi biz burada biraz tahammül edeceğiz, sabredeceğiz, sineye çekeceğiz. Neticede bu bizim affetmek kârımız olacaktır. Fakat yine de o kıymetli genç Abdullah bin Übey Es-Selül'ün oğlu, o güzel Müslüman, Allah şefaatinde mahrum eylemesin, razı olsun ondan da, Medine'ye girerken yakasını yapmış, yapışmıştı babasının. Bugün şerefsizler şereflilerle beraber bu şehre giremeyecekler diyor. Sen bu sözü nasıl söylersin peygambere ve Müslümanlara diyor. Durumu peygamberimize haber verdiler. Peygamberimiz de haber saldı. Abdullah babasının yakasını bıraksın diye. Öyle bıraktı.
Fakat Peygamberimizin münafıklara karşı bütün tavrı böyle af ile cezalandırmama yoluyla olduğu için o bir problemdi, içeride bir hastalıktı, bir iltihap gibi bedendeki sakin sakin kuruttu Peygamberimiz, yok oldu gittiler elhamdülillah. Kavga olsaydı büyürlerdi, gelişirlerdi, dal budak salarlardı, zahmet verirlerdi Müslümanlara. O yüzden diyoruz değerli kardeşlerim, af etmek her zaman için daima rahmettir, kolaylıktır, büyük sıkıntılardan peşin peşin kurtulmak demektir. Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayet-i kerime. Tekrar okuyalım. Huzil affe, affı tut. Yani aile içerisinde, akrabalar arasında, iş arkadaşları arasında, yaşadığın toplumda bazı nahoş olaylar olur. Sana karşı haksızlıklar yapılır. Kavga etme. Kavgayı sürdürme. Affet. Sen rahat edersin. Kalbin hafifler. Yükten kurtulur. Bir sürü kin, nefret, olumsuz plan, program, düşüncelerden de kurtulursun. Rahat edersin. Af. Kolay mı? Nefis terbiye edilirse kolay. Nefis terbiye edilmezse kolay değil. E bir Müslümanın en büyük arzusu nefisle cihat, mücahede, nefsi tezkiye, kalbi tasfiyedir. Kad aflaha men zekkâha, onu temizleyen, tezkiye eden, temizleyen felah bulur, kurtulur. Ve kad khâbe men dessâha, onu desiseleriyle beraber daha da bir berbatlığa götüren, o tarafını besleyen de zarar ve ziyana uğrar. O yüzden huzil affı. Affı tut, affı al diyor. Ve'mur bil ma'ruf, iyilikle emret. Yani emir yetkin varsa daima akıllı, mantıklı, dine uygun ve insanların çıkarlarına uygun güzellikleri emret. Variz anil cahilin. Herkes böyle olmayabilir. Herkes sana karşı böyle davranabilir, cahillik edebilir. Onlardan da yüz çevir. Yani o, onlarla da uğraşmayı bırak. Ne elini ne dilini kirletme diyor. Değerli kardeşlerim, Yapabilirsek gerçekten affı alır, affı tutabilirsek her şeyden evvel kendimize iyilik yapmış oluruz. Kendimizden bu iyiliği esirgemeyelim. Allah da bizi affeder. Allah'ın bizi affetmesini istiyor muyuz? Evet. Tahallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Yani Allah'a diyoruz ki Allahümme, ey Allah'ım inneke sen afuvun, çok çok affedicisin. Tuhibbul affı, affı seversin. Fa'fu anni, beni de affet. İyi de kulum. <laughs> Tamam. Ben affediciyim, affı severim, sana da affederim de bu güzel huydan sen de biraz nasiplen. Sen de affet, sen de affı sev. Sana karşı yapılanları bağışla. Allah bu güzel huyla hepimizi huylandırsın inşallah. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.